Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çocukları sanal dünyadaki risklere karşı korumaya yönelik çalışma yürütüyor. Kısa adı DUY olan Çocuk İçin Dost Uygulamalar web sitesinde çocuklara ve ailelere yönelik farkındalık oluşturucu içerikler yayımlanıyor. DUY ihbar hattıyla zararlı paylaşımlar günün her saatinde ihbar edilebiliyor.
Çocuklara yönelik kitaplar, oyuncak seçiminde ebeveynlere öneriler, etkinlikler. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın hayata geçirdiği Çocuk İçin Dost Uygulamalar web sitesi ile çocuklar dijital dünyadaki zararlı içeriklerden korunuyor.
Ebeveynler ana sayfada yer alan çocuk dostu kitap listesine tek tıkla erişebiliyor. Listede sıfır on sekiz yaş arasındaki çocuklar için uzmanların kontrolünden geçirilen yaklaşık iki bin kitap yer alıyor.
Sitede çocuklara ve ailelere yönelik pek çok rehber ve içerik sunuluyor. Çocukları zararlı dijital, yazılı ve görsel içeriklerden korumak için DUY ihbar hattı da devrede.
Platform üzerinden zararlı içeriklere müdahale ihbarı da yapılabiliyor. Kullanıcılar mesaj yoluyla ihbar iletişim numarasına içerikleri iletiyor, ekipler de titiz bir şekilde inceliyor.
Sisteme gönderilen ihbarlar ilgili il müdürlüklerine iletiliyor. Uzmanların içerikle ilgili incelemesi sonucunda gerekirse erişim engellemesi için hukuki süreç başlatılıyor.